Minişler Gizemli Macerada Part bir. Yok. Blight, ben çok sıkıldım. Ya sen? Ben de çok sıkıldım.
Bugün ne yapacağımı bilmiyorum ki.
Ben biliyorum, pikniğe gidelim.
Pikniğe mi gidelim? Piknikte ne yapacağız?
Yemek yiyeceğiz.
Çok mu obursun?
Evet.
Senin gibi güzel bir kedi.
Piknik mi? Piknik lafımı duydum. Ben de gideceğim. Ben de.
Aa, bu,
Biz de gitmek istiyoruz. Biz de.
bu kadar kişinin scooter'a sığacağını sanmıyorum.
Sığarız. Dokuz kişi sığar.
Dokuz kişi sığar. Onun için otobüs ayarlamam gerekiyor. Ama maalesef otobüsü kiralayacak param yok. Yani scooter'la gidemeyiz. Beni anlayan var mı?
Ben anlamadım. Ben de. Hadi gidelim ama ne olur.
Ah, boş verin, hadi gelin gidelim. Hadi yuhuu. Scooter'la ormana geldikten sonra. Ya geldik de pikniğe. Ee, bayağı bir büyük bir park var burada.
Geldik.
Oynayabilir miyiz?
Tabii ki de oynayabilirsiniz.
Hey ko
Tabii. Yemek hazır olunca geleceksiniz.
Hey koca kafalı, çekil bakayım, ben sallanacağım.
Bana sen ko- koca kafalı diyemezsin. Aa Lili merhaba.
Ya sen zaten koca kafalısın. Tipe bak ya. Çok tipsiz.
Sensin o tipsiz. Hem burası bizim oyun parkımız.
Hayır. Burası herkesin oyun parkı.
Aa, burası büyüklerin oyun parkı. Küçüklerin hep oyun parkı var diye belediye bak.
Ya Blight, bir şey söyler misin? O da küçükken bizim gibi değil miydi?
Lili çekilir misin? Ama istemiyorum. Lili. Öf.
Bütün anaokulu hücum! Sığmadık.
Sıra sıra binin.
İlk ben binebilir miyim?
Ee, oylama yapacağız. Hmm, iyi.
Aa, o piti piti diye sayabilir miyim?
O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cimlastik. Biz size geldik, bitlendik.
Piti mi?
Hamama git, bitlendik.
Bitlendik mi?
Hamama gittik, temizlendik. Bit, bit, bit.
<laughs> Bit.
Sen bu oyundan çık. Sen çıktın. Yes.
Ya öğretmenim haksızlık. Bir kere bit yerine bit demeyecektiniz. Bit yerine bit diyecektiniz.
Boş ver, hadi ben sizi sallayayım. Yes, çok eğlenceli.
Ya.
Tamam, bu kadar yeterli. Ne bu kadar az mı?
Gel kaplumbağacık, çok sıkıldım, biraz gezelim. Gel.
Tamam.
Ah, ah Peri Miniş.
Evet.
Siz efsane değil miydiniz?
İnsanlar bizi öyle sanıyor ama gerçek değiliz.
Ben, ben de Peri Miniş yavrusuyum ama. Annemi göremedim. Ama sizi görüyorum. Ah, çok güzelsiniz.
Sen benim yanımdan çıktın.
Ne?
Evet. Tabii ki de şaka. Ben sizin dileğinizi yerinize getirebilirim.
Ne isteyelim Mırnav?
Bilmiyorum.
<laughs> Çok güzel bir dilek olsun. Ama biz kaybolmadık mı? Doğru. Ee, biz Lego kentine gitmek istiyoruz.
Evet.
Yok ya, bu fikir nereden çıktı? Ah benim başım.
Ya ben başka bir şey demiştim.
Pıs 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 pıs. Gerçekten mi?
Evet.
İyi. Biz kitap dünyasına gitmek istiyoruz.
Tamam. Pişt.
Bu da ne ya? Her yer kitaplık.
Evet.
Bunlar ne?
Biz kitap ülkesinin canavarlarıyız.
Sen hiç canavara benzemiyorsun. Hmm, çok korkutucuymuş. Şimdiden korkmaya başladım.
Peri! Efendim?
Bizi de geri döndürme şansın var mı?
E hayır.
Ya. Ya bizim istediğimiz dilekler yerine getirilecekti. Hani yani daha buradan geri dönemez miyiz?
Dönemezsiniz.
Olamaz. Na
Anne!
Mırnav ne yaptık? Blight'ı şimdiden özlemeye başladım.
Ben de ne yaptım?
Ya Allah'ım lütfen.
Hı.
<laughs>
Ama bunun bir çaresi var. Gizli kapıyı bulup oradan geçebilirseniz kendi miniş kentinize dönebilirsiniz.
Peki orası nerede?
Tam olarak kimse yerini bilmiyor.
Ya kimse bilmiyorsa biz neden bil biz nereden <laughs> bilelim? Mırnav.
Ama şöyle parlayan bir yer varmış. Oradan giriyor musun? Tabii o parlayan yer nerede? Nerede hiç kimse bilmiyor.
Buna bak. Çiçekler bile kıpkırmızı.
Evet.
Kırmızı çiçekler olamaz. Rengarenk ben çiçekler görmek istiyorum.
Ben de.
Ah.
Miniş kentinize bir tek o kapıyla gidebilirsiniz.
O kapıyı nereden bulacağız?
Parlayan bir yer diye bir efsane var.
O peki bu efsane ise biz nasıl bulacağız?
Şuralar sağ solda diye herkese söylüyorlar.
Bir yaratıklar öldü galiba. Çok korkutucular. Şunun dişlerine bakın. Ya, ya Peri lütfen. Biz
Üzgünüm, ben bir tek bir tane dilek getirebiliyorum.
ışınlandı.
Ne yapacağız? Ben çok korkmaya başladım kaplumbağacık.
<laughs> Bir bilsem bir söyleyeceğim de. Yapamıyorum. Burada tıkılı kaldık. Ay.
Dur! Parlayan bir şey dedi. Ben bir yerde parlayan bir yer gördüm.
Aa, orası olabilir mi çıkış kapımız?
Evet.
Hemen. Aa, dünyamıza geldik.
Sonunda.
Blight.
Ee, ne oldu size? İki saattir sizi arıyoruz.
Ah, hiç sorma. Bir tane peri gördük. Ondan kitap siteye gitme e, göndermesini istedik. O da çok kötü yaratıklar vardı. Sonra bir efsaneyle buraya döndük.
Rüyanda böyle görmüşsün ya.
Yani bir an uyudun mu?
Evet, şurada sizi uyurken görüyoruz. Hadi gelin gelin, sıra sizde diyoruz. Siz hala mışıl mışıl uyuyorsunuz.
Mırnav?
Aa, aa, ne?
Senle biz aynı rüyada mıydık o zaman?
Evet, herhalde.
Gerçekti ama.
Ee, şurada siz uyuyordunuz.
Ya yoksa beklerken uyuyakaldık da böyle değişik bir rüya mı gördük?
Evet, galiba öyle.
Of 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 of. Ama gerçekten çok duygulanmıştım.
Ben de.
Ya kitap site diye bir yer yok aslında. Doğru söylüyorsun, rüya olabilir. Kesin rüyaydı. Ama Blight, senin de yerini çok iyi anladım. Ve yanımdaki miniş arkadaşlarımın da.
Sen delirdin mi? Erkekleri bile öpüyorsun. <laughs> Evet.
Ne? Bu yanımızda erkek yok ki.
Bak, bak.
Ben bunu öpmedim. Bunu da öpmedim. Bunları sen öptün.
Ee.
Ya saçma yok. Hepsini çok seviyorum.
<laughs> Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi de unutmayın.
<laughs> Ne yapıyorsun Perim?
Onları ben kandırdım. <laughs>
Yoksa ben de mi rüya görüyordum?